Ben bu saltanatı rahmetli babandan devraldım. Kaç defa öldüm, kaç defa yandım seni ve kardeşlerini korumak için. Ben olmasam ne hanedan kalırdı ne devlet kalırdı. Şimdi geçmişsin karşıma bana devletin istikbalinden bahsediyorsun. Senin o devlet dediğin benim, ben.
O devir kapandı validem. Naibeliğiniz bitti. Siz yalnızca haremi idare edeceksiniz. Bundan gayrısı benim devrimdir. Günahıyla, sevabıyla benim devrim. Devlet artık gerçek sahibinindir.
Murat, oğlum, sana baktıkça rahmetli abin Osman'ı hatırlıyorum. Ve bu beni derin bir kedere sürüklüyor.
Muhteşem Yüzyıl Kösem yeni sezonuyla yakında Fox'ta.